Bu konuyla ilgili bakın şöyle, e, şimdi Kur'an ve sünneti gelip e, bu mesele üzerine bağlamak e, çok doğru bir şey değil. Hatta bununla alakalı şöyle bir şey söyleyeyim. Bazı alimler işte bakıyorsunuz Kur'an'dan işte Kur'an mucizeleri, mucizeleri, hadise hadis mucizeleri, işte niye Allah Azze ve Celle burada şöyle buyurmuş, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem niye ayakta su içmemizi nehyetmiş, affedersiniz ayakta bevl etmemizi ya da idrar etmemizi nehyetmiş. Bununla alakalı bazı çalışmalar yapmışlar. İşte bunların hikmetlerini çıkartmışlar. Bazı alimler bunları kabul etmiyor. Yani ne üzerine kabul etmiyor? Siz e, Kur'an sünneti sadece sağlık olarak ya da bir mucizevi olarak götürseniz e, insanlar bu sefer Kur'an'ı sadece bunun için okurlar ya da hadisi bunun için okurlar. Asıl hedeften şaşırılabilirler. Tabii bunu bazı alimler söylüyor. Doğru ya da yanlışı ayrı bir kenara bırakıyorum. Lakin söyleyişte bunu söyledim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, mizaç adı altında değil. Yani bu bir mizaçtır. Hayır, ama bazı şeyleri bize söylemiştir. Bir misal verdim işte. Sallallahu aleyhi ve sellem hurmanın sıcaklığını karpuzun soğukluğu ve tam tersi karpuzun soğukluğunu hurmanın sıcaklığına alıyoruz e, buyuruyor. Ya da mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sinir e, şeytandandır. Şeytan ise ateşten yaratılmıştır. Demek ki sinir ateştendir. Sinirli olduğunuz zaman e, abdest alın çünkü suyu ateş, e, ateşi su söndürür. Ateşi su söndürür. Mesela baktığımız zaman bir mizaç bir konumudur aslında. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem direkt söylemez bu mizaçtır bunu bilin. Lakin e, bunu kastetmiştir ve bu da hem aklen hem örfen e, ve hem şer'en baktığımız zaman doğru bir şeydir. Yani bu e, Kur'an sünnetle muhalif olan bir şey değil. Tek şöyle bir nokta var. Eski kitapları okuduğumuz zaman alternatif tıptan uğraşan her biri yani kendi İslam'a nispet etmemiştir. E, Hristiyanları da vardır, Yahudi de vardı, dinsizi de vardı. O kitapları okuduğumuzda İslami çerçeve olarak hareket etmemiz gerekir. Mesela şu an bazı hocaları şunu duyabiliyorum. İşte keçi kanı içilmesi şuna iyidir. Yani keçi kanı haramdır. Yani içemez. Ya da işte e, idrarı şöyle şöyle insan idrarını böyle böyle kullanabilir. Yüzüne damlat, kulağına damlat. E, İmam İbn Mesud radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den naklediyor ki haramda şifa yoktur. Haramda şifa yoktur. Yani bu, bu söz haramda şifa yoktur denildiği zaman hani biz Müslüman olarak tabii bunu alıyoruz. E, diğerleri kendi, kendileri biliyorlar alıp almamaları. Ama biz haramda şifa olmadığına inanıyoruz.
Şifanın kaynağı da Allah Azze ve Celle olduğuna inanıyoruz. O demişse yoktur, yoktur demek ki. E, bu bu konulara dikkat etmekle beraber diğer şekilde dediğim gibi Kur'an sünnette tam bu mizaçtır değil ama bizim bahsettiğimiz işte soğuk, sıcak, kuruluk vesaireden tabii ki e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bahsetmiştir.